üç dört üç Dijital'den herkese merhaba. Bir süredir gündemden düşmeyen, kamuoyunda Fatih Terim fonu olarak bilinen dolandırıcılık olayı ile ilgili son gelişmelere sadece üç dört üç Dijital ulaştı. on iki yıl boyunca Florya Denizbank Şube Müdürü olan Seçil Erzan, yüksek kazanç vaadiyle yaklaşık seksen milyon dolar para toplamıştı. Paraların geri ödenmemesiyle ortaya çıkan dolandırıcılıkla ilgili başta Seçil Erzan olmak üzere dört kişi tutuklanmıştı. Bu dolandırıcılık olayının çok konuşulacak, hiçbir yerde olmayan detaylarını şimdi üç dört üç Dijital izleyenler için ekrana getiriyoruz. Dolandırıcılık olayında adı geçen kişiler ve kaptırdıkları paralar şu şekilde. Arda Turan yüz elli milyon lira, Emre Çolak yüz milyon lira, Emre Belözoğlu seksen altı milyon lira, Fatih Terim seksen milyon lira, Galatasaray eski yöneticisi İbrahim Çağlar altmış milyon lira, Fernando Muslera on milyon lira, Tercüman Mert Çetin bir buçuk milyon lira. Başta Arda Turan, Emre Belözoğlu ve Muslera olmak üzere mağdur kişilerin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan yardım istedikleri ve Cumhurbaşkanı'nın da banka çözemezse devlet olarak biz çözeceğiz, biz ilgileneceğiz şeklinde söz verdiği de iddia ediliyor. Dolandırıcılık olayında üç gelişme dikkat çekiyor. Birincisi, olay ortaya çıktığında ismi ilk dillendirilen kişi olan Fatih Terim'in dava dosyasında herhangi bir başvurusu yok. Bu durumda Fatih Terim'in parasını geri aldığına dair iddiaları güçlendiriyor. İkincisi, mağdurların şikayeti üzerine savcılığa gidip ifade veren Denizbank Genel Müdürü Hakan Ateş'in alacağı son tavır merak ediliyor. Üçüncüsü ise Seçil Erzan parayı tefecilere kaptırdığını ve ortada para olmadığını ifade ediyor. Gelişmeler için üç dört üç Dijital'i takipte kalın.